Bugün sizlerle beraber, evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Samet Karataş'tan kaç oynuyoruz. Zıplayın beyler.
Arkadaşlar benim hesabım silindi.
Yes! Evet, yeni hesap açtık. Zıplayın, yes! Samet Karataş.
Ben bu arada arkadaşlar
Gelin Gigaşet sonuna. Orada arkadaşlar bir şey soracağım.
Arkadaşlar Türkiye'de Roblox yasaklansa bile biz indirdik.
Evet, bir şekilde onun için 41 abone. Bak, çok abone istemiyorum.
benim kanalda da 20 abone falan veririm. Bu arada bu 5 şey Robux.
Arkadaşlar bunların ikisi 5 Robux. Sizce alayım mı bunu?
Ben olsam bunu alırım. Benim Robux'um yok ama olsun.
Al al al. Al.
Aa, burada da Bey Pazarı kostümü var.
Arkadaşlar bu videoya
Bu da güzelmiş. Ben bunu almak isterdim ama Robux'um yok.
Benim
alayım mı artık?
Bilmiyorum.
yok.
Arkadaşlar bakın. Almamı istiyorsanız
Yapın.
<laughs> Yoz, burada Giga Chat var. Bak gel.
like atın, tamam mı? Ne eğer ki onun üzerinden 10 sayısının üstünden bir like gelirse alacağım bunu.
Yeah. Sana like atmıyorlar.
Bilmiyorum, gelirse artık alacağım.
Keşke benim de Robux'um olsaydı. Ben çoktan almıştım valla. Ha, simide bindim yanlışlıkla. Gel hadi başlayalım. Bir koşmayı açayım.
Hadi.
Ha.
Bir.
Koşuyorum hadi.
Ay başlayın.
Lan.
Evet.
Ben.
Lan.
Ya hayır ya.
Lan tezgah lan bu.
Ha tamam geldim ben.
Hayır, beni de buraya attı.
Lan. Ne yapıyorsun? Bu kim? Ha.
Arkadaşlar beni bir yere attı.
Ne lan? Mete.
Ne.
Ben Mete Yavuz gelene kadar kolay çek.
Ha.
Bir dakika, İsrail boykot.
Ne?
İsrail boykot.
Ha.
Açtım.
Mete. Mete.
Ya oğlum.
Robux verse.
Ha güzel. Güzel. Tamam arkadaşlar, burada bağış yeri falan var. Evet, başla.
Hadi başlayacak başlayacak.
Hayır, dördüncü alan.
Dördüncü tam geldim.
Gel. Burada mısın? Mehmet Ali. Ha tamam, basın. Vallahi bastım, vallahi bastım, vallahi bastım,
Ya ben
Koşma ne?
vallahi bastım.
koşma tuşu var ya, ona baş.
Ha.
Gel dur, Mehmet'i bekliyor. Bak var burada ses açık olsun sen de Yavuz.
Tamam.
Oo diye bağıran Samet Karataş var.
Samet kardeş geliyor. Arkadaşlar Samet kardeş.
Geri döndü.
Samet kardeş.
Oğlum gelmiyor ki bu.
Bu ne lan?
Bak kesin buralarda bir yerde.
Gelin gelin. Biliyorum biliyorum.
Buralarda bir yerde var ya şey.
Onları da. Orada.
Çünkü
<laughs> <laughs> Altıma yaptım.
Kaç!
Arkadaşlar çok zor oyun.
Yavuz neredesin?
Geliyorum.
Yavuz'u bekle Mehmet Ali.
Gördüm.
Dördüncü alan diyorum.
Mehmet Ali.
Arkamdan geliyor Samet.
Oğlum neredesiniz ya?
Samet abi, Samet abi.
Mehmet Ali kaçtı, ben seni. Gel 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 Mehmet Ali şöyle dümdüz gitti. Gel gel.
Mehmet Ali dur yerinde.
Arkamda.
O Samet Karataş.
Samet geliyor.
Ha bak o oralarda dolaşıyor. Neden biliyor musun?
Geldim geldim.
Evet arkadaşlar buluştuk. <gasps> Samet Karataş geliyor. Samet Karataş.
Ben öldüm.
Ben de öldüm.
Arkadaşlarımın gözünün önünde öldürdün. Seni cani.
Artuş dur bekle.
Arkadaşlar bak Samet Karataş buralarda dolaştığına göre buralarda çıkmış.
Evet orada. Ben biliyorum.
Gelemiyor ki mal. Ne haber? Ne senin tipin?
Koşma açık.
Neredesin Ertuğ?
Oğlum.
Yine aynı yerde. Dur yok.
Buraya gel, buraya gel.
Ha, Ertuş.
Mehmet Ali nerede? Hemen gel.
Mete gel gel. Gel gel.
Gel. Gel hadi gel. Hadi.
Gidiyoruz. Nerede lan bu? Giga chat.
Bak bu taraf. Tarafta. Geliyor, geri geri. Geri diyorum Yavuz.
Yakalandım.
Öleceksin sen.
Oğlum bu ne ya?
Oğlum sen bizi dinlemiyor ki, gidiyorsun sen hemen. O böyle kare çiziyor. Ne haber?
Ha ben oynadım da önümde böyle bekliyordu.
Buraya gelmiyor çünkü buralarda çıkış herhalde.
Ben reset çekiyorum çünkü bir yerde takıldım.
Geliyoruz. Ne oldu? Gelemiyor. Gelemiyor.
Ertuş neredesin?
Oğlum yine aynı yer ya. Gel gel burası bura. Bura bura. Lan arkana bak.
Beni de bekleyin.
Yavuz.
Güzel. Arkadaşlar.
Beni de bekleyin.
Mehmet sen nerede kaldın?
En baştayım.
Bir dakika lan ben kafam karıştı. Nereye gidiyorum?
Aa gördüm Ertuğ.
Neredesin?
Güzel.
Ha gel. Ha. Hayır bak gidince şimdi. Koşun. Gir şuraya. Gir. Mehmet çabuk be. Geliyor mu? Geliyorsa gelme. Mehmet arkanda.
Mehmet Ali kapmış. Güzel.
Biz buralara bakın. Buralara.
Arkamızda mı?
Arkadaşlar sesi duyuyor musunuz?
Dümdüz devam.
Aa diye bağırıyor.
Devam. Burada. Hayır. Geri dönün, geri dönün.
Yakaladı beni. Hadi sen bizi çamura götürüyor.
Ne yapayım?
Baltalıyor bu çocuk ya. Gidin diyor. Önümüzde Samet Karataş.
Durun diyor, durun diyor. Durun dedim ben sana.
Ama sen orada ya. Buradan diyor.
Aa Samet Karataş. Oğlum ben en başta geldim. Samet Karataş'ın geldim.
Salak, arkamızda Samet var.
Mete, biz çok kötü yere geldik.
Neredesiniz?
Ananı. Ay kaç kaç kaç.
Dur bir daha bak. Şöyle bir Samet heykeli var. Onun olduğu arenaya gel.
Ha orayı biliyorum.
Onun olduğu arenaya gel. Çünkü sanırım bulduk biz.
Hatırladım ben şimdi. Hatırladım.
Durun durun.
Çıkışın nerede olduğunu hatırladım ben.
Ha geldim.
Yavuz hangi arena orası?
Möte'nin oradayım ben.
Hangi arena orası?
Ben Möte'nin oradayım.
Ben o
Ha geldik.
Samet.
Beni öldürdün kazık. Kazık.
Samet geldi.
Ben sana bir şey mi diyorum?
Hadi ben oraya geldim de Samet var.
Öldün mü?
Oğlum bir dakika, ben tek tek deneyeceğim hangi arena orası? Çünkü bir tane arenada oraya geliyor. Birinci arena mıydı? Öldüm benim. Öldür.
3 değil, 4 de değil, 1. 1 değil.
4.
O zaman 2.
4'e gelin. Ben 4'teyim, 4'e gelin.
2 mi?
4'tesiniz değil mi?
Ay 2 mi?
Ben 2'ye geldim, bir şey yok.
4. Ben 4'teyim, 4'te.
Ben bir 2 geziyorum etrafını.
O zaman hiçbir arenada yok.
Ben seni gördüm ki ben ne yapayım?
İkinci arenadayım.
Gel Yavuz ikinci arenada dümdüz gel. Dur neredeydi?
Nerede gördüm sizi.
Ses yavaş.
Tel mi o? Bilmiyorum. Birisi.
Ha gel. Gelin gelin gelin. Bak sen, ben galiba buldum bak. Samet kardeşi bulursak.
Oraya bir tane düğme var. Sonra arkasındakine basacağız değil mi?
Evet, önündekine basarsan zart oluyor.
Ama arkasında da bir parkur atıyor. Orası zor biraz.
Yavuz sen
Samet Karataş.
öldü mü? Ölümden geçti. Ben görüyorum şu an Samet.
Aa, burada bir yer var. Kara. Artış. Ben buldum.
Nereye?
O, buldum o parkuru.
O nereye gittin sen?
Samet Karataş tam gelecekken bastım.
Onu satayım.
Neredesin? Ben ikinci alandayım.
Ben ne geziniyorum bilmiyorum ya.
Ben o parkur var ya bak buradayım.
Öldüm yine ya.
Bak.
Yavuz bak Samet Karataş var ya.
Aa oraya biliyorum.
Onun dolandığı yerlerde sanırım.
Bir tane yer vardı. Ortaya gittim ben.
Hangi arenaya gitti?
4.
4'e gitti. Yavuz 4'e bak.
Samet Karataş burada.
Yavuz 4'e gel. 4'teymiş.
Ben ölmedim daha.
Ben gördüm.
Gel hadi gidelim. Samet Karataş
Diyorum burası değil.
Bir de troll vardır.
Uğraşıyorum da. Zor deliyiz. Erdoğan görmüştüm.
Dibinde.
4'te.
<laughs> Tam dibindeydi artışım gitti.
Lan.
Erdoğan.
Ben yine öldüm Yavuz. Oğlum sen durdur, biz buraya bırak çünkü çok uzun olacak.
Dördüncü alana gel. Evet arkadaşlar ben durduruyorum. Bayağı uzun oldu.
Dur tamam.
Evet arkadaşlar sonunda geldik buraya. Mehmet Ali gitti. Evet.
Arkadaşlar telefonda eserlikler atıyordu.
Evet. Arkadaşlar.
Harbiden
Evet şimdi zor kısım.
telefonuma iyilik kazandırsın.
Evet arkadaşlar, şu an buradayız. Oh, ben de öldüm. Evet arkadaşlar, zor. Burası zor. Ben nerede? Ne oldu lan bana? Ha tamam. Ha. Şimdi buradan şöyle. Aa, geldim. Tamam. Geldim.
Ben de geldim. Yeşil eşyayı alacağım. Ha, bastım işte. Bastım adımı elindeki yeşil eşyaya.
Bastım bastım. Arkadaşlar geldik. Evet, gidiyoruz.
Ben düştüysem.
Sonunda be. Nükleer atık.
Ben böyle oynamayı seviyorum.
Samet abi, Samet abi.
Buna tıklamayacağız, tabelaya tıklayacağız.
Baba baba geçtik. Evet. Bana tıkla. Evet, neredeyiz lan? Ha. Dur. Ben de oyun kaç FPS? Gördünüz.
Ben geçtim soru cevap yerine.
Geldi.
Zor.
Artış 6 eder.
Zor.
Evet, 6 kesinlikle.
<laughs> Evet, kesinlikle 4 değil. Bu işte yeşil yapmış.
Ha, ona deyince ne iş aldı işte.
Öz yapayım mı?
Ne sus?
Aha, bizi kovalayan Samet Karataş.
Oğlum dur. O ben nereye atlayacağım?
Samet Karataş'ın kafasına.
Oraya nasıl atlayacağım?
Atlayacağım.
Ne, ben buradayım. Buraya atlasam ölüyorum. Buraya nasıl atlayacağım?
Atla. Çok gidiyorsun sen, çok.
Ne hoş, alalım şansı.
Çok gittiğin için hep öyle oluyor.
Al artık. Bak hepsini bitirdim. Al, al, al. Al kuzen. Bayram açlığı.
Güzel.
Kesinlikle bayram.
Güzel.
Yam yam yam.
Ya abi, orada kafamıza çarpıyor ya bir şey.
Taş kafa çarpıyor.
Taş kafa çarp.
Onu bilerek yapmış Samet Karataş. Şu var. Arkadaşlar, şu taş bilerek yapmış. Ha!
Ya niye insan koyuyorsun? İnsan zaten dört dörtlük bir şey.
Bir de o Samet Karataş bu arada. Dikkatlice bakarsan anlarsın.
Biliyorum biliyorum.
Samet Karataş'a kadın giydirdi resmen.
Arkadaşlar çok zor. Düz. Düz. Sağ. Atlasa!
Dördü geçip geri gelmek.
Tamam hadi. Arkadaşlar bayağı zor.
Ya videoyu durdurmuş muydun?
Başlattım, durdurmuştum. Geliyorum. Şimdi buradan merdivene atlıyoruz değil mi?
Aha.
Heh, geldim.
Şey, Karataş'ın içinden geç.
Tamam geldim.
Yes! Bak sakın düşme bak. Oh tamam şimdi dörde geç.
Oh. Arkadaşlar sonuna geldik. 2 artı 2 yani 4.
Şimdi bak ikisi de yanlış. Yanında bir tane görünmez blok var. Ben hayır ben yapamadım.
Nasıl?
Ben atlayamadım. Yanında bir tane görünmez taş var. Onu atlamaya çalışıyorum.
Hayır. Ya checkpoint niye koymaz bir insan?
Bak ben rahatsız oluyorum. Hemen Karataş'ın ağzına basıyorum geliyor. Atlıyor. Başa bas.
<laughs>
Ya. Kırmızı panter.
Arkadaşlar geldik. Kırmızı. Ne atıyorum? Burası.
Bak şimdi ben yapamıyorum. 2 saat bak. Şu duvara deyince de ölüyoruz. Hayır yaptım. Ve bak şu platforma atlama direkt Samet Karataş'ın olduğu yere at.
Ama demiyorum ki ben oraya. İmkansız o. Çok zor arkadaşlar.
Yaptım ben. Bak kıçım yanıyor.
Gördünüz. Onu yapmak.
Yok illa ki ben burada. Ha tamam şimdi yanmıyor tamam. Burada durunca yanmıyor. Mete Bey ateş mi kül mü?
Evet.
Ateş mi kül mü?
Arkadaşlar ellerim ısındı.
Hayır yanıyorum.
Orada 4 tabi. Şimdi burası. Evet. Evet burası. Oraya nasıl atlayacağım ben? Çok zor arkadaşlar. Atladım.
Bak o platformu ama atlama. Dedim ben dedim. Atlama dedim ben. Beynin var mı senin?
Ama nereden bileyim ben oraya atlamayacağımı?
Dedim. Yani umursamıyorsun sen.
Hangi platform? Orada 1000 tane platform.
Direkt Samet Karataş'ın olduğu yere. Bak Samet Karataş'ın yanında kırmızı butona basmayacağım.
Tamam. Tamam tamam.
Arkasında yeşil buton var.
Oraya attım böyle benim karakter. Evet.
Ya Yavuz o kadar da cidden ya. Ben çok hemen geçtim ya. Seni bekliyoruz burada. Videonun yarısı. Arkadaşlar videonun konusu Samet Karataş'tan kaç oyunu çekiyoruz Roblox'ta.
Evet.
Videonun yarısı Yavuz'un parkur geçmesi.
Ne yapalım, zor. Kolay sanki.
Yanıyorum. Yanıyorum. Yardım edin. Yanıyorum.
Aynen, cayır cayır yanıyor artık.
Yanıyorum. Var buraya gelince böyle hafif canın gidiyor ateşlerden. Burada şu an yanmıyor. Oraya atla.
Oh.
Hadi koş hemen. Şimdi Samet Karataş'ın arkasındaki butona bas. Ben bastım.
Bastım.
Bak o kapının arkasına geldik.
Dur bekle.
Geri dön falan diyor. Lan. Lan nasıl öldük? En azından burada checkpoint var değil mi?
Evet. Arkadaşlar sonunda.
Ben geçtim. Burada Samet Karataş var. Selamünaleyküm Karataş. Yavuz haritaya tırmanıyor. <laughs>
Abi. Şimdi nereye gidiyoruz?
Ben Samet Karataş'ı bas. Samet Karataş bulacaksın orada.
Nereye olsa?
Harita var ya.
He.
Samet Karataş'ı bul.
Anne.
Bak orada. Bak bak. Samet Karataş.
Bu video 20 dakika gibi bir şey olacak. Arkadaşlar geldik sonunda.
Evet arkadaşlar.
Koşuyorum.
Aa, o bak. Ha yok yok. Burada görünmez blok var. Ateş aslında görünmez değil ama. Hey dur. Dur artık.
Ya çok zor.
Çok zor görüyorum. Ha tamam gördüm. Öldüm.
Ben gördüm artık.
Al batladım. Buradan sonra.
Şura.
Ben gördüm. Yavuz geç. Bura bura.
Arkadaşlar zor.
Önde ben gideceğim.
Zor.
Şuraya atlayabilir miyim? Atlayamıyorum.
Yalnız parkur çok uzun.
Yo, o kadar uzun değil. Sen hele diğer lavlı yeri göreceksin. Böyle mağaraya giriyorsun, böyle bir sürü lav var ve kayboluyor bütün bloklar yani. Kaybola kaybola. Hep durmuyorsun. Koşuyorsun hep.
Tamam. Oh, sonunda.
Yavuz arkandayım.
Tamam, buraya kadar geldim.
Stres yapma babacım.
Tamam. Tamam hadi. Buraya kadar geldik. Cacık. Şimdi.
<laughs> Olsa da
Aha, düz gidiyoruz.
yine aynı ama bak burada daha büyük aralıklar var. Burada aynısını yapma Yavuz. Bak benim olduğum yerde.
Ha, ama tavana çarpıyor kafam ya.
Aynısını yapmadım. Burası.
Burada boyumuzun küçük olması daha mantıklı.
Ha ben geçtim. Seni bekliyorum. Anahtar alırsam ışınlanacağım. O yüzden seni bekliyorum.
Aha.
Normalde burada bitiyordu ama daha da bir sürü bölüm yaptık Samet Karataş. Yani hep gelişiyor. Eski hali çok kolaydı ama.
Hadi. Hadi. Oraya bak. Hayır.
Atladım. Atladım.
Ne yapıyorsun lan? Adamlar üfleme mi duysun? Atla.
Oh.
Hadi bu yaparsın. Şimdi buraya.
Oh be.
Tamam, anahtarı al.
Aldık.
Şimdi lan nereye geldin ha?
Hı.
Hayır bak tuvalete gitme.
Tezgah lan bu.
Bak şimdi uçuyorsan. Ha bak şurada duvar var, oraya gel. Bak burada. Gir buraya.
Samet Karataş.
Aa o gıcık yere geldik bak. Burada Samet Karataşlarla konuşma.
Konuşmadan geç. Niye ki?
Bak burada.
Konuşunca ne oluyor ki?
Bilmiyorum.
Hı.
Bak şu düğmeye basma. En başa ışınlanıyor.
Tamam. Dümdüz gidiyorum. Kimse bana bir şey diyemez.
Ben diyeceğim sana gel buraya. Önce de ben kırmızı sen pembe derim.
Onu
Tamam.
Gene mi ışınlandık? Bakayım kırmızı da aynı da. Diğerlerini deneyeceğiz şimdi. Öyle öyle deneyek tamam mı?
Hemen siyah deniyor. Geri ışınlandık. Evet.
Sen de siyah mı dedin?
Evet.
Ne ara geldin lan oraya?
Konuş.
Şimdi pembe. Pembe. Pembe de aynı.
sonunda aradığım bulundu.
Mor kırmızı. Ben yeşilin oradayım. Gel yanıma.
Bence bura mavi bakıyorum.
Arkadaşlar devam ediyor. Ertuş.
Sen yeşil ben sarı.
Tamam. Yeşil de başa attı.
Sarı da.
Gel. Hayır az kaldı, sıkıntı yok. Şöyle durayım. Herkes her anda girebilir. Güzel. Vallahi bastım, vallahi bastım, vallahi.
Auto basıyorum lan resmen. Baksana bana be. Auto basa basa gidiyor.
Şimdi.
Ben mavi deniyorum. Sen de diğer sarıyı dene.
Sen mavi deneme.
Tam mavi değilmiş. Diğer sarıymış.
Tamam sarı.
Beni bekle.
Nereye geldim? Ha.
Beni bekle.
Ha.
İbne ben seni bekliyordum.
Bekliyorum. Bekliyorum, bekliyorum. Melek kişi.
Gel buraya. Yiyeceğim seni.
Ne?
Kardeş. Yiyeceğim seni.
Konuşayım mı?
Dur bekle ben. Beraber konuşalım.
Ben beraber konuşalım. 3 kişi konuşacağız Samet Karataş. İster misin?
Ben de he ikimizin telefonu farklı ya.
Ha, tamam.
Herkesin farklı oluyor. Ciddi misin ya oğlum ya?
Yuh.
Sen.
Ne? Ne dedim ben sana? You do it. Evet. Ne yapacağım?
Ya.
I just bir dakika bekler misin?
Hocam üstündeki üstteki simgeyi
Just teşekkürler.
Aç.
neyse boşver.
Aç bu kitabı nasıl açacağız?
Teşekkürler.
Açılmıyor o büyük kitabı.
Pray tamam.
O zaman.
Erdem şimdi ne yapacağız? Gireceğiz mi bu?
Beni bekle ha.
Ben konuştum onunla. Bir şeyler dedi de. Thanks. Teşekkürler. Samet Afataş.
Beni bekle.
Sen ne yapıyorsun lan? Konuşuyor musun?
Neyle?
Samet.
Yok. Bu ikimizin de farklı olduğu için ben deniyorum. Hadi.
Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bye.